I got that summertime, summertime sadness. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness.
You're gone and I gotta stay.
Just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. We're golden, baby girl, we're golden.
I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like, ah, he got the Velcro.
I'm gonna pop some tags, only got twenty dollars in my pocket.
I love you for infinity.
I'm pulling up with an emo chick that's broken, this that.
twenty-two hours a day, or like what? How many hours?
Yeah, I was just working, yeah, so seven days a week, sleeping in the factory. Uh, I worked everywhere from the, I worked in the, I worked in the paint shop, general assembly, body shop.
You ever worry about yourself imploding? Like it's just too much?
Yeah, yeah, absolutely. No one should put this many hours into work. This is not good. People should not work this hard. I'm not, they should not do this. This is too, very painful.
Painful in what sense?
It hurts my, it hurts my brain and my heart.
Bu dünya acımasız bir yer. Güçlü olanın güçsüzü ezdiği, düşenin tekmelendiği, haksız olanın sırf parası var diye haklı çıkarıldığı bir dünya. Bu berbat bir şey. Hala neyi bekliyorsun ha? Başarmak zorundasın.
I'm pulling up with an emo chick that's broken, this that.
Is that when it feels scary to jump, Ian, that is exactly when you jump. Otherwise, you end up staying in the same place your whole life. And that I can't do.
Başla şu anda kendini geliştirmeye başla. Çalışmaya başla. Maddi sıkıntın olabilir. Benim de var. Herkesin var. Türkiye'de yaşıyorsun ama Afrika'da doğmadın. Su için böyle el açmıyorsun. Kalacak bir yerin var. Şu an buradasın. Vaktin var. İzliyorsun beni. Kendin için bir şeyler yapacaksın. Başka çaresi yok. Şikayet edince havadan paralar düşmeyecek. Pes edip sızlanacağına kalk bir şeyler yap. Bu kadar.
Up, cause it's time to go beast mode.
A bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider. Bring the heat, yeah, I will bring the fire. And my name keeps going well.
Don't worry about the people that God has removed from your life. He saw things you didn't see. He heard conversations you couldn't hear, and he saw he made moves you wouldn't make.
Alo oğlum, neredesin?
Kahvedeyim baba.
Akşam gelirken erkeklere dikkat et oğlum, tamam mı?
Baba ne diyorsun? otuz yaşındayım ben ya.
Öyle deme oğlum, adamlar timsaha tecavüz ediyor. Seni kulağında s**kerler babacım. Hadi el.
Çok mu zorlanıyorsun?
Every champion has felt it. Every king has felt it. Every winner has felt it. Every soldier has felt it. Every victorious person has felt it. The urge to quit.
Practice makes perfect.
If only could, I'd make a deal with God, and I'd get him to swap
If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. Now, I don't want no fucking bitch. 'Cause I came in the club, ay, ay, watch out, motherfucker, 'cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my wrist, but it's knuckles on my fist.
Maybe it was your time to lose. You didn't think so. Lose? I don't lose! I win! I win! That's my job! That's what I do! Maybe it was your time to lose. You didn't think so. Lose? I don't lose! I win! I win! That's my job! That's what I do!
Bu kadar tembellik yeter. Telefonu eline almış daha ne kadar aşağı kaydıracaksın söyler misin? Yüzlerce sayfada gezinirken zaman kaybettiğinin farkına var. Şu haline bak. Düşünsene seninle boks maçı yapıyoruz ve sen gard almıyorsun bile. Seni yenmek ne kadar da kolay olurdu değil mi? İşte hayat da buna benzer. Zaman akıp geçiyor. otuz, kırk, ellili yaşlara geldiğinde huzurlu bir şekilde yaşamak istiyorsan şu andan itibaren gard almayı öğrenmen lazım. Oturduğun yer çok rahat geliyor olabilir. Evet, buna katılıyorum. Ama bu rahatlık seni başarıya, hayallerine, hedeflerine ulaştırmayacak. Aksi halde seni kaybolmuş, yapayalnız, güçsüz ve korkak biri yapar. Sen bu musun ha? Hayır, bu değilsin. İçindeki potansiyelin farkına var. Kendine inan ve hayallerinin peşinden koş.
Şimdi bana soruyorlar, ne yaptın da oldu? Bilmiyorum ne yaptığımı. Hiçbir şey yapmadım. Sadece sürekli bir şey yaptım. Çünkü bir şey yapmak bir şey yapmamaktan daha iyidir. Kötü bir şey bile yapsan bir sonraki seferde neyi nasıl yapmaman gerektiğini öğreniyorsun. Bu önemli bir ayrıntı. Durmamak, depresyona yenilmemek, o durağanlığa yenilmemek, evde oturup tavanı seyrederek benim ömrüm geçiyor ya diye diye kendini çürütmemek gerekiyor arkadaşlar.
Çok mu zorlanıyorsun?
Every champion has felt it. Every king has felt it. Every winner has felt it. Every soldier has felt it. Every victorious person has felt it. The urge to quit.
Eskişehir'de e, üniversite